Daha Çin'de başladı. Asya'dan başladı. İsterse Cenab-ı Hak üç günde Çin'i düz eder.
Allahu Ekber.
İki milyar ahali var orada. Üç günde iki milyarı serer. Allah bu. Allah'la muharebe eden kanlı. Mısırlar. Zulümde elin son noktaya erişmiş. Bu da gelecek. Bu da da kimde zulme niyet olsa, kim namazsızsa, kim zikirsizse, kim temiz değilse, niyeti temiz değilse, işi temiz değilse, yaptığı temiz değilse, yediği temiz değilse ki hınzırdan geliyormuş bu. Eyvallah. Onun gibi haram olan şeyleri bulunan kimselerin hepsine gelecek. Mermisiz gebertirecek. Mermi çok pahalıya patlar. Mermiyle vurması, tayyareler bombardıman etmesi çok pahalıya patlar. Ama bu beleş. Beleş yapıyor. Efendim, üreyip gidiyor ama Allah de, secde et, başka yolu yok. Ya Allah diyeceksin, ya demekte ısrar ederse o kimse o bir tarafa, o bir tarafa. Belki de bunları gömmeye fırsat bulmaz, yığacaklar, üzerine ilaç döküp yakacaklar. O, o derecede şimdi o hastalık intihar eder ki yani yüzlerle insan, binler insan gömmeye vakit yok. Zaten gömünceye kadar da tutar mı tutar. Onun için yaklaşmayacaklar, yığacaklar, o kara torbaların içerisinde durup bağlayıp bir meydana götürecekler. Üzerine ilaç döküp uzaktan onları ateşleyecek ki o şeyler gelmez.
Allahu Ekber.
İşin sonu gelmiştir. Azgınlıklarının sonudur bu. Allah yok diyenler yok eder tecelli geldi şimdi. Ki yakınlarını aşağı getirdiler, yahut o torbaların içerisinde cesetler böyle tepe gibi yığılır. Uzaktan yakar ki mikrobu girmez. Ne kadar yaksa o gelecek yeri bilir. Sivrisinek Nemrud'u bildiği gibi de burnundan girdi. Burnundan girdi, elini yedi. Bu mikrop da burnundan ağzından girer insanların ciğerlerini bitirir.
Allah.
Kalbinin üstüne ener, kalbindeki emmeye başlar, kalp aşırır, nasıl atacağını bilemez, nabızda durur, vücut olduğu gibi hareketten kesilir, olduğu yerde yirmi dört saat değil, on iki saatte sabah tutar, akşam olmaz, akşam tutarsa sabah olmaz.